Ömer'in park sevinci. Ömer parka gelince çok mutlu oluyor. Çocuklar, siz de mutlu oluyor musunuz parka gidince? Ömer, çıkamıyorsun oradan.
Ne?
Bence merdivenden çıkmalıyız. Gel merdivenden çıkalım. Olur mu?
Ne? Ne? Ne?
Ben de geleyim mi? Tamam.
Çiçek, çiçek, çiçek,
Küçük yerden mi kayalım?
çiçek,
Buradan mı geçeceğim? Tünelden. Tamam, sen geç, ben seni çekeyim hadi buradan. Ay Ömer sallanıyor. <laughs> Hadi kaydır bakalım, hadi nasıl kayacaksın? Hangisinden kayacaksın?
Ne? Ne? Çiçek,
Küçük küçük yerden mi kayalım? Geliyorum. Tamam, geldim geldim geldim. Ömer yeşil kaydıraktan kayıyor. Kaydı. Ben de kayayım mı? Tamam hadi ben de geliyorum. Bu birazcık bana küçükmüş. Ama ben de kaydım. Oo, çok güzel Ömer. <laughs>
B,
Büyükten de kayalım. Hadi beraber kayalım.
B, G, B,
Evet. Tamam, geleyim. Parkta çocuk olmayınca annesine arkadaş yaptı kendine. Değil mi Ömer?
D,
Geliyorum, sen kay. Geldim geldim, sen kay, arkandan ben de geliyorum. Kay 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 kay. Kaydın mı? Ömer nereye gittin? Ben burada kaldım. Hadi sallan. Sallan bakalım. Tamam, kayıyorum. Ömer ben de geliyorum. Oo, ah, Ömer buradaymış. Çok güzel sallanıyorsun.
Dur.
Dur.
Aslan.
Aslan mı var orada? Aa evet, aslana benzetti Ömer bu resmi.
Aslan.
Aslan.
Tuttum. Aslan.
Hadi ben de burada sallanayım, sen de orada sallan. Gel.
Burada.
Hadi.
Burada sayıyor.
E gel sallan hadi. Hadi sallansana.